Herkes bana şunu soruyorlar. Ya Murat Bey çocuğunuz ne kadar daha yaşayacak? Böyle bir soru olur mu? 2 yaşını görmez demişti. Evet doğru. %80, 90, 92 çocuklar ölüyor. Dünyada en fazla yaşayan kişi 27 yaşında. Ama bir tane var dünyada. 27 yaşına kadar yaşamış. Yani 30'unu görmüyor. Gören yok.
Bunu hiç düşünmüyorsunuz siz.
Hayır düşünmüyoruz. Çünkü sahibi biz değiliz bu işin. İnan bir ruhani huzur var. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz 5-6 tane çocuğunu kaybetti yani. Allah'ın en sevgili kulu.
Böyle düşündüğünüzde Murat Bey hem sizi rahatlatıyordur hem üzüyordur.
Üzülmüyorum ama yani çocuğum niye böyle diye üzülmüyorum yani. Farklı bir şey.
Ne üzüyor en çok sizi?
Yani bir şey yapamamak tabii ki. Ama yapamamanın yapamayacak bir şey bu çünkü. Yani tıbbi tedavisi olan bir şey değil.
Hı hı.
Yok ortada.